Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, birinci dönem birinci yazılı sınavlarıyla karşınızdayız. İlk sınavımız dördüncü sınıf fen bilimleri olacak. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuz tabii ki boşluk doldurma. Yazılı sınavlarda her zaman karşımıza bu tarz sorular gelebiliyor. Her bir öncül üç puan değerinde, yedi tane öncül verilmiş. Bu sayfadan yirmi bir puan alabiliriz tüm boşlukları doğru doldurduğumuz takdirde. Cümlelerdeki boşlukları uygun kavramlarla tamamlayınız denildi. İlk öncülde sigara ve alkol kullanımı kanser olma riskini arttırır dememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, kanser olma riskini arttırır. Hemen bu öncülü, bu kavramı bulduğumuz için üstünü çiziyoruz. Yaralarımızın çabuk iyileşmesi için ne yapmamız lazım? Protein kaynaklı et, e, süt, balık, işte e, et suyu olabilir aynı şekilde. E, mesela diyelim ki kemiklerimiz kırıldı, Allah korusun. Burada mesela kemik suyu çorbası çok hızlı bir şekilde e, iyileşmemizi sağlayacaktır. Çünkü protein kaynaklıdır. Yaralarımızın çabuk iyileşmesi için de protein kaynaklı besinler tüketmemiz gerekiyor. Milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların günümüze ulaşmış kalıntılarına fosil adını veriyoruz. Mesela dinozor fosilleri var değil mi? Böyle müzelerde sergileniyor. E, milyonlarca, belki yüz binlerce, on binlerce yüz yıl önce e, veya işte yıl önce yaşamış bu canlılar toprak altında bunlar e, bir nevi korunmuş oluyor. Yağmurdan, kardan, selden korunarak orada binlerce yıl muhafaza edilmiş oluyor ve yapılan kazılarda, çalışmalarda onlar toprak altından çıkartılıyor. E, ama onların iskeletleri sadece çıkartılmış oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani e, onların kemiklerine ait e, bulgulara, e, bulgulara rastlıyoruz diyebiliriz. Hazır gıda paketlerinin üzerinde ne olması lazım? Tabii ki marketlere gittiğimizde T S E damgası var mı yok mu buna bakmamız gerekiyor. Bu ne demek? Türk Standartları Enstitüsü arkadaşlar. Evet, yani bu Türk standartlarına uygun mu değil mi? Bunu incelemek için arkadaşlar bunu yani bu damganın olup olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ekonomik değeri olan kayaçlara biz maden adını veriyoruz. Hatta madende çalışan işçiler var değil mi? Oradan kömür çıkartabiliyorlar. Eğer kömür madeni ise, altın madeni ise altın çıkartılıyor. Demir madeni ise demir çıkartılıyor ve bunlar işlenerek e, böyle maddi olarak, yani ekonomik değeri olan e, şeylere dönüştürülebiliyor. Evet, bunu da bulduk ve devam ediyoruz. Ateş küreden yeryüzüne çıkıp soğuyarak kayaçları oluşturan maddeye arkadaşlar magma adını veriyoruz. Evet, ateş küreden yeryüzüne çıkıyor. Bu nasıl olabilir? Mesela yanardağ patlamasıyla olabilir. Yanardağ patladıktan sonra etrafa işte savrulan bu lavlar veya işte püsküren bu lavlar soğuduktan sonra etrafta ne oluyor? Kayaçları oluşturabiliyor. Buna magma adını veriyoruz. Şimdi son öncülümüzde ise kayaçların yapısını ve rengini belirleyen maddeye ise mineral adını veriyoruz arkadaşlar.
Çünkü mesela sahil kenarına gittiğinizde, deniz kenarına gittiğinizde orada bulduğunuz çakıl taşları olabilir. Böyle küçük küçük çok güzel böyle işte ne diyelim taşlar, çakıllar bulabilirsiniz. Onların renklerinin birbirinden farklı olduğunu fark etmişsinizdir. Kimi kırmızı, kimi mavi, kimi yeşil, böyle değişik değişik çok güzel renklere sahiptir. Bu renkler e, o taşın içeriğindeki e, mineralin türüne ve çeşidine bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. E, bunu da belirtmiş olalım. Evet, yirmi bir puanı aldık ve devam ediyoruz. Şimdi de bir doğru yanlış etkinliği var. Burada da yine her bir öncül üç puan değerinde, sekiz öncülden yirmi dört puan toplayabiliriz. Ben de kalemlerimi ayarlayayım kırmızı ve yeşil olacak şekilde. A öncülünde diyor ki fosillerle ilgilenen bilim insanına arkeolog denir demiş. Bu yanlış çünkü fosillerle ilgilenen bilim insanına paleontolog adı veriliyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde yazabiliriz. E, fosillerle ilgilenen bilim insanı ya da bilim e, bilim insanına paleontolog deniyor da bir de bilim dalı var. Bilim dalına da paleontoloji adı verilmiş oluyor. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü sonucu gece ve gündüz oluşur. Doğru. Bir de dünyanın güneş etrafındaki dolanımı var. Bunun sonucunda da mevsimler meydana geliyordu. Bunu birbirine karıştırmayalım. Vücudumuz ihtiyaç duyduğu enerjiyi ilk olarak nereden karşılayacak? Karbonhidratlardan karşılayacak arkadaşlar. Proteinlerden değil. Evet, karbonhidratlardan karşılar. Proteinlerden değil. Burada yanlış bir ifade verilmiş. D öncülünde de kayaçların rengi ve parlaklığı farklı olabilir mi? Tabii ki farklı olabilir. Az önce verdiğim örnekte sahil kenarına gittiğiniz, orada bulduğunuz taşlar, çakıl taşları vesaire birbirinden farklı. Neden? Çünkü içeriğindeki mineraller birbirinden farklı. Buna bağlı olarak da farklı renklerde ve parlaklıkta olabiliyorlar. Yer kabuğu dünyanın her yerinde aynı kalınlıktadır demiş. Bu ifade yanlış çünkü denizleri unutmayalım. Denizlerde ve okyanuslarda yer kabuğu ne oluyor? İnceliyor. Dağların zirvesine doğru çıktığımızda ne oluyor? Orada da yer kabuğu kalınlaşmış oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu sebeple yer kabuğu dünyanın her yerinde aynıdır diyemeyiz. Makarna, ekmek ve şeker karbonhidrat bakımından zengin besinlerdir. Doğru bir ifade. Evet, makarna, ekmek ve şeker bunlar karbonhidrat bakımından zengin besinlerdir. Mesela protein kaynaklı burada mesela bir tavuk görseli verilmiş. Bu arkadaşlar protein bakımından bol miktarda içerisinde protein olduğu için zengindir diyebiliriz. Balık da öyle, et de öyle. Ee, G öncülüne geldik. Dünyanın şekli silindire mi benzer? Tabii ki yanlış. Çünkü dünyamız küreseldir arkadaşlar. Küre şeklindedir. Ne demek küresel? Böyle yuvarlaktır. Ancak kutuplardan böyle basık, ekvator bölgesinden şişkince arkadaşlar. Böyle dışarı doğru çıkıyor gibi düşünebiliriz.
Tüm besinlerde su bulunur mu? Elbette. Tüm besinlerde, ekmek de dahil buna. Hepsinde, yediğimiz her şeyde su bulunur sevgili arkadaşlar. Evet, işaretlemelerimizi yaptık ve devam ediyoruz. yirmi dört puanı daha aldık. Şimdi bir eşleşme yapacağız. Aşağıdaki besin gruplarını yapısında bulunan besin içerikleriyle eşleştiriniz. iki çarpı beşten on puanlık bir soru arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi. Evet, bakıyoruz. Maden suyu arkadaşlar su ve mineral bakımından zengin olduğu için D ile eşleştirebiliriz. Çünkü maden suyunun içerisinde bol miktarda mineral vardır. Balıkta arkadaşlar bol miktarda protein olduğu için balığı iki yani proteinle eşleştirmiş olacağız. Zeytinyağı arkadaşlar yağ bakımından zengindir tabii ki. Bunu da üç ile eşleştirdik E seçeneğini. dörde geldik, bakın domates. Domateste bol miktarda vitamin olacağı için C ile eşleştiriyoruz ve makarna karbonhidratlara girdiği için içeriğinde bol miktarda karbonhidrat bulunduğu için B seçeneğini de beş ile eşleştirdik ve bu sorumuzu da tamamlamış olduk. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki madenleri kullanım alanına uygun olacak şekilde eşleştiriniz demiş. Biz de hemen eşleştirmeye çalışalım. Mesela kömür ne yapıyor? Ee, yani insanlar bunu ısınma amacıyla kullandıkları için değil mi? D seçeneğini bir ile eşleştirebiliriz. Isınma. Altını kuyumculukta kullanıyoruz. Ondan ziynet eşyası yapıyoruz. Bakın böyle yüzükler, kolyeler, pırlantalar, e, yani bileklikler olabilir. Farklı farklı böyle e, süs eşyalarında, takılarda falan altından yararlanabiliyoruz. Hatta şu anda günümüzde gökyüzüne yani e, uzaya gönderilen uydular diyelim. O uyduların yapısında da yine altın kullanılıyor. Bunu da ben ekstra bilgi olarak size vereyim. Ama genellikle yani insanların bildiği e, haliyle söyleyelim. Kuyumculukta altın bol miktarda kullanılıyor. Ve üçe geldik, bor. Bordan şu an e, mesela onun bir markası da var tabii ki. Bizim zaten e, dünyadaki bor madeninin e, üçte ikisinden fazlası neredeyse. Yani yüzde yetmişe yakını bizim ülkemiz topraklarında bulunuyor. Bu açıdan çok avantajlıyız. İnşallah güzel kullanırız bu bor madenini. Bundan şu anda temizlik ürünleri yapılabiliyor. Siz de deterjan olarak bunu görmüşsünüzdür. Boru bu sebeple burayla eşleştiriyoruz. A seçeneğiyle. E, bordan başka cam da yapılıyor. Mesela bor kaynaklı camlar yapılıyor. Isıya dayanıklı. İşte çelik yelekler yapılıyor mesela emniyet güçlerimiz için, polisler için ve askerlerimiz için. Birçok alanda kullanılabiliyor. Demirden ne yapıyoruz? Demirden de otomobil, e, araba vesaire bunlar inşa edilebilir. E seçeneğini dört ile eşleştirdik ve mermerden de mutfak tezgahı yapıyoruz. B'yi de beş ile eşleştirmiş olduk ve bu sayfamızı da tamamlayıp onar puandan yirmi puan alıp devam ediyoruz.
Şimdi artık geldik biraz da böyle çoktan seçmeli sorular çözmeye. Aşağıdaki besin içeriklerinden hangisi vücutta düzenleyici olarak görev yapar demiş. Vücutta düzenleyici olarak görev yapanlar arkadaşlar su, vitamin ve mineraldir. Bunları not edelim. Su, vitamin artı minerallerdir. Bunlar düzenleyici olarak görev yaptığı için bakın proteinler yapıcı onarıcıdır. Yapıcı, onarıcı. Vitaminler düzenleyici olarak görev yapacak bizim cevabımız. Yağlar e, yani vücut açısından e, önemlidir. Yani cildimizi ve yüzeyimizi e, böyle sardığında bir miktarda olsa yağ tabakası vardır. Bizi soğuğa karşı korur. Karbonhidratlar da arkadaşlar aynı şekilde yağlar da öyle enerji verici besin kaynaklarındandır. Evet, yağlar en fazla enerjiyi verir. En hızlı enerjiyi karbonhidratlar verir arkadaşlar. Daha şuraya yazalım. En hızlı enerji verici karbonhidratlar, en fazla miktarda enerji veren enerji veren besin e, içerikleri de yağlar olmuş olacak. Su, vitamin ve minerallerin enerji verme özelliği yok. Bunlar vücutta düzenleyici olarak görev yapıyorlar. beş puan aldık ve altıncı soruyla devam ediyoruz. Oyun oynarken dizi yaralanan Cemal, iyileşmek için annesinin hazırlamış olduğu aşağıdaki yiyeceklerden hangisini tüketmelidir? Şimdi dizi yaralandıysa değil mi, oranın onarılması lazım. Onarmak için nereye, yani bizim hangi besinlere başvurmamız gerekiyor? Tabii ki proteinlere başvurmamız gerekiyor. Patates kızartması mesela karbonhidrat ve yağ bakımından zengin. Evet, karbonhidrat ve yağ diyelim. Bu sebeple bu olmaz. Salata e, vitamin bakımından zengin. Bu da olmaz. Makarna yine karbonhidrat bakımından zengin. Ama et suyu çorba arkadaşlar protein bakımından zengin olduğu için et suyu çorba içerse çok hızlı bir şekilde iyileşecektir Cemal. Evet, C seçeneği cevap. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Toprağın oluşumunun doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir deniliyor. Şimdi A seçeneğine bakalım. Toprağın oluşumu. İlk olarak neydi? Yani şıkları da bir kontrol edelim. Ben şuraya bir yazmaya çalışayım. İlk olarak kayaçlar böyle parçalanacak. Daha küçük parçalara ayrılacak. Kayalar olacak. Yani bunlar da küçük değil, yine büyük kütleli. Ee, ama sonuçta bu kayaçlar parçalanarak kayaları oluşturuyor. Kayalar taşları oluşturacak. Bu taşlar da kendi içinde rüzgarın etkisiyle sarsıntı olabilir ya da bir şeyler oldu. Böyle parçalanarak çakılları oluşturuyor. Ve çakıllar da yine kendi içinde parçalandığında kum, yani artık toprak haline gelmiş oluyor. Bu e, sıralamaya uygun seçenek B seçeneğinde verildiği için cevabımız kayaç, kaya, taş, çakıl ve kum şeklinde B seçeneği diyoruz ve devam ediyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, artık son iki sorumuz. Buradan da on ikişer, on iki puan buradan, sekiz puan da buradan, toplamda yirmi puan. Şu ana kadar seksen puan aldık. Buradan da eğer bir yirmi puan alırsak yüzlük bir kağıt vereceğiz öğretmenimize ve sınavımızı tamamlamış olacağız. Yukarıdaki besin gruplarını besin piramidinin uygun olan bölümlerine yazınız demiş. üç çarpı dört puan. Yağlar, proteinler, karbonhidratlar ve vitaminler şeklinde. Besin piramidinde bizim öncelikli olarak tüketmemiz gereken, yani vücudumuzun en çok alması gereken besin içeriği karbonhidratlar arkadaşlar. Evet, karbonhidratlar. Buraya yazdık. Ardından vitaminleri, yani vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapan vitaminleri almamız gerekiyor. Meyve ve sebze yani. Meyve, sebze grubu diyebiliriz bunun için. Ardından arkadaşlar proteinler, et, süt, yumurta gibi ve son olarak da yani vücudumuza en az miktarda, diğerlerine göre en az miktarda almamız gereken, yememiz gereken yağ grubu besinleri olmuş olacak arkadaşlar. Mesela burada bir arkadaşımız var, bir kahvaltı yapıyor. Kahvaltısında dikkat edin, yumurta var değil mi? Yani bu öğrencimizin yumurta yiyor, süt içiyor, işte ekmek koymuş, domates var, marul var, ee, sanırım sosis koymuş, peynir koymuş. Bakın yumurta ve süt arkadaşlar, bu ikisi protein kaynaklı. Ekmek koymuş, karbonhidrat almış oluyor o gün için. Karbonhidrat. Domates ve marul koymuş arkadaşlar. Ne yapıyor? Vitamin bakımından da yine vücudunu desteklemiş oluyor. Yani karbonhidrat yedi, vitamin aldı vücuduna, protein aldı. E zaten bu yediklerinden, yani yumurtayı pişirirken muhtemelen yağ da konuldu. Yağ da almış oldu az miktarda vücuduna. Yani sağlıklı ve dengeli besleniyor diyebiliriz bu öğrenci arkadaşımız için. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doğal besinlere örnektir demiş. Doğal besinler, hemen bakıyoruz. Pasta doğal besinlerden değil. Yani insan yapımı. Ee, içinde bol miktarda işte hamur, karbonhidrat, e, şeker, yağ bulunan bir yiyecek. Bal doğal bir besindir. Arılar yapıyor bizim için ve kendileri için de yapıyor. Jelibon çok seviyoruz ama e, sağlık açısından çok e, faydalı değil maalesef. Hatta zararlı bile diyebiliriz. Cips de öyle arkadaşlar. Aşırı tüketilirse kilo almaya, obeziteye sebep olabilir. Ama burada mesela bal doğal besinlerden bir tanesidir. E, yani arılar bizim için üretir, tatlı bir yiyecektir. Cevabımızı B seçeneği olarak verdik ve onuncu sorumuz. Kapalı alanlarda kullanımı yasak olan zararlı madde tabii ki arkadaşlar sigaradır.
E, sigara kapalı alanlarda içilmiyor. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'nın birçok ülkesinde e, otobüs duraklarında bile sigara içmek yasaktır. E, sigara içmek isteyenler biraz daha otobüs durağının dışında bir yerde içebilir. Ama hamburgeri mesela kapalı alanlarda, işte A V M'lerde falan yiyebiliriz. Kola, patlamış mısır mesela sinemalarda bile patlamış mısır satıyorlar. Kola da satıyorlar aynı şekilde. Bunlar kapalı alanlarda tüketilebilir ama sigara tüketilemez diyoruz. Ve bu sayfadan da yirmi puanı alıp bugünlük sınavımızın sonuna gelmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Umarız sınavlarınız çok güzel geçer, çok güzel sonuçlar alırsınız. Bizlerle sonuçlarınızı da paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.